Evet değerli dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ali Tuncay abimiz e, Yeşilbaşköy'e yatırım yapmanın, e, şunu da soralım, ne kadarlık bir yatırım yaptınız? dokuz dönümü, yani nedir maliyeti o zamanki fiyat?
O zaman e, piyasasında altı yüz bine yakın bir yatırım yaptım. Tabii şu anda her şey e,
Yaklaşık iki bin on sekiz, dört, dört yıl önce.
evet, dört yıl önce şu, şu anda iki iki buçuk milyona ancak yapılır.
Şu an üçe katladığını hesaplarsınız. Amorti oldu.
Şimdi bizim şöyle, ben e, yaparken o zamanlar e, ki iyi yapmışız. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse şu anki şartlarda yapmak zor. Girdiler, maliyet çok yükseldi ama bizim yaptığımız iş uzun vadede olduğu için, yani bu sera bir Allah bir gaza bela olmazsa e, yirmi otuz yıl biz uzun vadeli yaptığımız için ha, o zamanlar Türkiye şartlarında şey iyiydi piyasa. E, şu anda maliyet yani dört bin metrekare bir sera yapsan bir milyonu buluyor.
Peki Ali Tuncay, şimdi burada güzel bir şey yaptınız. Tabii hükümetimizin de e, çok en çok önem verdiği konulardan bir tanesi de istihdam sağlamak. Siz şu Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'da var mı?
Aralığın onuna kadar
dokuz ay boyunca siz burada bugün ondan fazla beldemize insan çalışıyor. O, müsaade ederseniz onlardan bir e, vatandaşımıza da e, Ayşe Hanım gelir misiniz Ayşe Hanım? Şöyle buyurun. E, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Ayşe Sez Keleş. Ee, Mart
Burada çalışıyorsunuz. Biraz yaklaşır mısınız? Yaklaşır mısınız?
çalışıyoruz. Mart ayından Kasım'a kadar burada çalışıyoruz.
Yani günlük çalışıyorsunuz. Mutlu musunuz peki?
İyi, işimiz iyi. Hani yapabiliyoruz.
Yani kendi evinizden geliyorsunuz. Memleketiniz burası.
Hı hı.
E, ücretler konusunda dokuz ay boyunca diyor ben çalışacak adam bulamıyorum diyor Ali Tuncay.
Ücret yüz elli lira. Ee, iyi ya, işimiz de basit. Çalışıyoruz. Ee, hani dokuz ay sürede çalış, çalışıyoruz serada yani. İyi, işler iyi.
Yani böyle yatırımcıların çoğalmasını beldemize istiyoruz.
Tabii tabii çoğalsın. İstiyoruz böyle işlerin çoğalmasını.
Peki e, ben hepinize teşekkür ediyorum Ali Tuncay. E, bizleri kabul ettiğiniz için.
ben son bir ee, kendi hemşerilerime bir nacizane tavsiyede bulunmak istiyorum.
E,
Şimdi burada demin de söylemiştim. Tarımda e, emeğin karşılığını, tabii bu herkes bir şeyi emek karşılığı, ekonomisi var bu yapılan işlerin ekonomik boyutu var. Şimdi burada hayvancılık var. Şimdi seracılık yeni yeni moda oldu. E, kiraz var, fasulye var.
fasulye var, kiraz var.
Şimdi imkan nispetinde yapılabilirse e, seracılığı tavsiye ediyorum. Neden? Şimdi burada e, mesela açık tarlada domates üç liraysa İhracatçı, marketçi e, seradaki olan altı yedi liraya.
Şu an on üç dediniz bunu.
Tabii, tabii. Şimdi burada kiraz olsun. Mesela kirazda demin de söyledim. sıfır dokuz yüz şeyi bitti.
Napolyon Z dokuz ama.
Onu tercih eden arkadaşlar olursa mesela Sivitak denen çeşit var. Hem iklim yönünden hem e, döllenme yönünden uygun. Benim e, şeyim burası tarımda yani mesela Eğirdir elmada olsun, Finike portakalda olsun, e, bazı mesela Manisa üzümde bunun gibi.
Yani marka tescili yapabiliriz Yeşilbaşköy domatesi diye.
Tabii tabii. Ya şimdi bizim topraklarımız verimli. Ben çok yer gezdim. Mesela Deregümü'ye gittim. Orada arkadaşlarla konuşuyoruz. Mesela on on iki ton geçemiyoruz. E mesela biz geçen sene ilk Kur'an'da yirmi yirmi beş ton aldı. Biz de aldık o şeyde. E, şu andaki maliyetler keşke bizim kurduğumuz yıllar gibi olsaydı. Yani tahminim bu köyde bir elli yüz bin dekar sera olurdu. Buraya tüccar girerdi. Daha iyi şey yapardık. İşte bizim tek sorunumuz yani pazar. Pazarda da e, insuyu olsun. İşte Mamak şura buraya götürüyoruz onu. Yani olağanüstü bir sıkıntı yok. Gidişat iyi. Yani imkanı olan olursa seracılık güzel. Para kazanılır yani.
Ali Tuncay alaylı olarak yetişti. Beldemize yatırım yaptı. Kendisini canı gönülden tebrik ediyoruz. Ve bol e, mahsullü, bol kazançlı bir yıl diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Sağ ol. Ben de teşekkür ettim. Çok teşekkür ettim. Memnun oldum.